Ukrayna Premier Ligi'nin on üçüncü haftasında teknik direktör Arda Turan'ın çalıştırdığı Shakhtar Donetsk, deplasmanda Obolon Kyiv'i altı ila sıfır mağlup etti ve iki maçta rakip filelere on üç gol göndererek harika bir performans sergiledi. Ukrayna Premier Ligi'nde teknik direktörlüğünü Arda Turan'ın yaptığı Shakhtar Donetsk, deplasmanda Obolon Kyiv'i altı ila sıfır mağlup etti ve liderliğini sürdürdü. Obolon Arena'da oynanan maçta konuk Shakhtar Donetsk'e galibiyeti getiren golleri kırk beşte Valeri Bondar, kırk sekizde Vinicius Tobias, kırk dokuzda Luca Meireles, altmış dokuzda Eginaldo, seksende Isaac Severino Silva ve seksen iki dakikada Kaua Elias attı. Seri dört maçta çıktı. Ukrayna Ligi'ndeki galibiyet serisini dört maça yükselten ve liderliğini sürdüren Arda Turan'ın öğrencileri, puanını otuza yaptı. Obolon Kiev ise on altı puanda kaldı. Rakiplere iki maçta on üç gol, ligdeki bir önceki maçında S K Poltava'yı yedi bir yenen Shakhtar Donetsk, son iki karşılaşmasında rakip fileleri toplam on üç kez havalandırmayı başardı. on bir yıl sonra bir ilk, Ukrayna ekibi, ligde on bir yılın ardından ilk kez iki maç üst üste altı ve üstünde gol attı. Shakhtar Donetsk iki bin on dört ila on beş sezonunda, önce Donetsk Olimpik'i altı ila sıfır, ardından Mariupol İlliçivets'i altı ila ikilik skorla mağlup etmişti.